Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonda ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba arkadaşlar. Kendinizi mutsuz hissediyorsanız bugün size mutlu hissetmeniz için bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde sizlere olumlu etkili sonuçlar verecektir. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı toprağa gömmek. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hoca kanalında yazın. Hocam ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşler.